Elma Tohumunun Yolculuğu. Merhaba, ben bir elma tohumuyum. Tohum derken aslında bir çekirdeğim. Biliyorsunuz, çekirdekler aynı zamanda bir tohumdur. Şu anda kırmızı bir elmanın içindeyim. İçinde bulunduğum elma çok olgunlaşmış. Yakında bahçıvan gelir, elmaları ağaçtan toplar ve biz çekirdekleri elmaların içinden çıkardıktan sonra kamyonete yükleyip ormanda boş gördüğü yerlere eker. Bahçıvanımızın sesini duyar gibiyim. Evet, içinde bulunduğum elmayı dalından kopardı. Tüm elmalar toplandı. Bahçıvan elmaları kesti ve bizi elmanın içinden ayıkladı. Elinde bir poşet var. Aa, bizi poşete koydu. Biliyor musunuz, bizi yetiştiren bahçıvan ormanları çok seviyor. Eğer ormanları ve ağaçları sevmeyen biri olsaydı biz çekirdekleri gömmez, çöpe atardı. Bahçıvanımız bizim bulunduğumuz poşeti bir kasaya koyduktan sonra mutfak dolaplarının birini açtı ve diğer poşetleri de kasaya koydu. Aa, yoksa şaşırdınız mı? Tabii ki de bahçede bir tek elma ağacı yoktu. Bir sürü ağaç var. Şeftali, üzüm, armut, kiraz, vişne, hepsinin çekirdekleri şu anda yanımdaydı. Bahçıvan biz konuşurken kamyoneti getirmişti. Bizi alıp kamyonete koydu. Kamyonete bindikten birkaç dakika sonra uyuyakalmışım. Uyandığımda gelmiştik. Bahçıvan bizim bulunduğumuz kasayı aldı ve boş bulduğu bir yere ekti. İlk ekilen çekirdek ben oldum. Toprakla üstümü kapatmadan önce gübre ekledi ve üstümü iyice toprakla kapatıp can suyumu verdi. Sonrasında toprağın altında karanlıkta olduğum için neler olduğunu bilemedim. Haftalardır toprağın altında uyuyorum. Artık filizlenip başımı toprağın üstüne çıkardım. Mevsim ilkbahara dönmüştü. Hava mis gibiydi. Aa, bir dakika. Bu beni toprağa ekip yetiştiren bahçıvan değil mi? Canım benim, bizi sulamaya gelmiş. O çok iyi bir insan. Tüm filizleri suladı. Şimdi sıra bana geldi. Beni de suladı ve giderken de ne hızlı büyümüşsün diyerek beni sevdi. Günlerim mutluluk içinde geçiyordu. Bahçıvan bana çok iyi bakıyor, beni hiç ihmal etmiyordu. 3-5 yıl sonra köklenip bir elma ağacı oldum. Bir gün yanıma küçük, sevimli sevimli bir kız çocuğu geldi. Bana bakarak, "Ah dedem, ne emeklerle büyütmüşsün bu ağacı. İnşallah diğer ağaçları kestikleri gibi bu güzelim elma ağacını da kesmezler. Ağaçları kesip yerlerine şehirler kuruyorlar. Ağaçların sayısı giderek azalıyor" dedi ve beni sulayıp gitti. Ağaçları keserlerse ne olur hiç düşünmüyor mu bu insanlar? Hava kirliliği artar, oksijen azalır, erozyon olur.
Bizim faydalarımızı saymakla bitmez ki. Artık iyice büyümüş, yetişkin bir ağaç olmuş, hatta meyve vermeye bile başlamıştım. Her gün sulandım, gölgemin dibinde yaz günleri piknik yapan insanlar hiç eksik olmadı. Bahçıvanın sevimli torunu beni en çok ziyaret eden kişi oldu. Dertlerini benimle paylaştı, en yakın dostum o oldu. Onu çok seviyorum, o da beni çok seviyor. Sizler de dikili bir ağacınız olsun istiyorsanız yediğiniz meyvelerin çekirdeklerini çöpe atmayın, olur mu? Boş bulduğunuz arazilere gömün. Çöpe attığınız her çekirdek yaşam şansı bulamayan bir ağaçtır. Zeynep Nur Katal, hikayemi dinlediğiniz için teşekkür ederim.